Bugün sizlerle beraber FC Mobil oynuyoruz. FC Mobil. Evet, size şimdi kadromu gösteriyorum. Normalde daha iyi kartlarım var. Bakın burada iyi kartlarım. Mesela 109 Roll. Ama ne rolü? Deadpool filan. Bakın mesela burada ikonları koydum sadece. Şimdi ikonlarla maç yapacağız sadece. Bakın Ronaldo Nazario, Klose, Ibrahimovic, Lampard. Yedeklerim. Sonra kadromda Nesta, Casillas, Vidic, Cafu. Sonra Kaka, Pirlo, Royal, Wayne Rooney, Maradona, Xabi Alonso, Xavi. Xabi Alonso dedim yanlışlıkla. Kayserili olduğum için takımım Kayseri Sporlu. Arkadaşlar bu telefon, bu özellik iPhone'larda yok ama çok iyi bir özellik yani. Direkt ekran kaydı yapabiliyorsun böyle. Ben de yeni keşfettim. Karşı atak oynayacağız. Sesi inşallah iyidir. Arkadaşlar arkadaki sesle özür dilerim. Ses geliyorsa. Orada forma nasıl? Hemen rakibin formalarını değiştirelim. Kayseri Spor'la yaptım rakibin formalarını hemen. Of, dünyanın en iyi derbilerinden biri. Kayserispor Fenerbahçe. Evet. Çok iyi. Ne zaman başlayacağız ya? Tamam, bu benim kadrom zaten biliyorsunuz. Geç bunu. Bu da rakibin kadrosu güzelmiş.
Çalı. Aa, Wayne Rooney yapamadı. Cafu verdi pası Royal. Gol gol gol. Çok değişik bir şey denedim. Wayne Rooney. Vuracak gibi yapmadı. Maradona'yı verdi. Maradona bok gibi bir şut. Hop. Artık güzel goller atma vakti geldi. Açtı ortayı Maradona. Aman ne Maradona'sı. Rooney gol. Wayne Rooney. Gol. Açtı ortayı. Hayır. Evet. Açtı ortayı. Wayne Rooney gol. Açtı ortayı. Hayır. Xavi yapamadı. Futbolcular belki de söyleyemiyorum, özür dilerim. Ve gol. Hoppa. Yeah. Bitir baba, bitir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı çiğ köfte de var. Böyle eğlencesine oynuyorum arkadaşlar. Ve de Maradona atsın bak, Maradona hiç atmadı, yazık. Yok, Maradona atamıyor. Nazar var mı? Oo, Rowenta oluyordu. Bedir baba, Bedir baba, günlük helvalar. Bedir baba, Bedir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı çiğ köfte de var. Maç mı yapayım? Bir tane daha maç mı atsak? Acaba? Maç atak değil de teke tek atak değil mi? Evet ya, teke tek. Teke tek yaptık mı sizle? Dur lan. Sizle teke tek oynamadık. Bu arada Kayseri'nin deplasman forması güzel bu arada. Çok iyi hatta. Normal formasından daha iyi.
Bakın Kayseri Spor. Bu biziz. Kayseri Spor biziz dostlar. Kayseriliyiz bakın, bu biziz, bu. Başladık Brawl Pars'a. Brawl Stars çakması. Selamlaşıyoruz, selamlaşıyoruz. Abidik gubidik. Budur abi. O kadrosu hep şekil ne alakalı şekil değiştiren. Top nasıl bu arada oynadığımız top? Ne deplasman nasıl bir var abi? Yo, deplasman değiliz. Lan bu deplasman forması değil mi? Oy ben Maradona'nın offside'mış. İlker Maradona onu da atamadı. Onu da atamadı. Bilir baba, bilir baba, güneş Allah. Hadi artık gol atmaya başlayalım. Eğlencesi oynamayalım. Aa. Ne oldu lan? Ben ne offside top? Evet arkadaşlar. Yardır. Yardır. Kaka ve golünü atıyor Kaka. Bakın kartı Kaka'nın burnunu evet. Yok hiç mi yapıyor? Şiş yapıyor. Ağlama yapıyor. Rakip takımı. Rakip takımı ben bilmiyorum hangi takım. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve gol! Wayne Rooney'nin bu birazcık daha şey sakallı Rooney. Robota benziyor sakalından. Sakalsı da daha iyi. Rooney çok kilolu arkadaşlar artık. Ronaldo da küçük gibi gözüküyor ama aslında Ronaldo yok lan. Ronaldo'dan büyük gibi gözüküyor. Ama Ronaldo'dan küçük Rooney. 30 38 37 filan Rooney. 39 da olabilir.
Oyuna bugün güncelleme geldi bu arada. Oy! Nikolay Rooney size koyar, çok da kolay hem. Nikolay size koymak ne kolay. Uy. Çok iyi gol. Bir de ters de vurdu. Evet, ters ayakla vurdu. Baba küçük baba. Ben bu maçı aldım, o belli zaten. Hadi bir tane daha vurayım mı aynısı gibi? Bir dur baba, bu değil. Gol değil, evet belli. Buradan vuruyorum mu lan? Hadi buradan vuruyorum. Bir baba, bir baba, günlük helvalar. Lan oluyordu, şaka maka yok. Harbiden şaka makayı bırakayım oluyordu. Neyse artık eğlencesine oynuyoruz. İlk yarıda 4-0 yani. Ya Galatasaray biliyorsunuzdur. Ben GS Oyunda kanalının sahibiyim. Frankfurt nasıl yendi ya Galatasaray'ı? Kayseri'de yaşıyoruz. Hadi kafa gol. Birazdan kaydı bitiririm. Gideceğiz çünkü anneannemin telefonu bu. Evet. 11 dakikada kaydediyoruz ama 11 dakikadır kayıt yapıyoruz. Ama bu oyun olduğu için 60 dakika gösteriyor oynadığım maçı. 5 dakika falan geçti. Hadi uzaklardan Rooney. Oy! Wayne Rooney. Wayne Rooney. 11 numara Wayne Rooney. Şimdi televizyonda Rooney diyeceksiniz, tamam mı? 11 numara. Değil. Uy, Maradona'ya çalım atıyor bir tane bebe. Şimdi Maradona onlara yapıştırsın ama. Lan Maradona harbiden hiçbir şey atamıyor. Peter baba, Peter baba, günlük helvalar. Royal.
7 numara. Royal. 7 mi? Evet. O takımın Ronaldo Nazario o zaman takımımıza geliyor. İbrahimovic oynuyormuş şu an. Tamam, Maradona yerine Ronaldo Nazario koydum. Çok saçma. Dur, topu bilerek şey atacağım. Şöyle. Atla şunu, taç şey at. Tamam. Evet, hadi bakalım. Oyuncu değişikliği. Ronaldo ile Maradona. Bu şu an İbrahimovic de oynuyormuş, farkında değilim. Kayıttayım şu an. Hadi İbrahimovic. İbrakadabra. Uy. İbrakadabra. Tabii ki de 10 numara. Güzel attı. Kim verdi? Neyse. Yorum edin. Hadi Ronaldo'ya da attırak bir tane. Ronaldo hayır. Bedir baba, Bedir baba, günlük helvalar, zeytinyağlı çiğ köfte de var. Maçımız bitti o zaman. Görüşürüz.